Lozan'da arkadaşlar, evet Kasım bin dokuz, Kasım iki bin düzeltiyorum, Ekim iki bin, Ekim iki bin yirmi tarihinde yaptığımız programda şimdi çok özet olarak geçeceğim bu konuyu ayrıntılı anlattık, söylemiştim. Yani hilafetin kaldırılmasının Lozan ayağı meselesi. Ama şunu tekrar etmek mecburiyetindeyim. Lozan'da danışman olarak ve Fransızca çevirmen olarak görünürde Türk heyetinde yer alan kritik bir şahıs var. Son Osmanlı Yahudi Hahambaşısı meşhur Haim Nahum. Haim Nahum daha genç bir teğmen olduğu tarihten İsmet Paşa ile tanışıyor. Halıcıoğlu Topçu Okulu'nda İsmet Paşa sınıf eğitimi görürken, topçu eğitimi görürken Haim Nahum da onun Fransızca hocası. Lozan'da gene bir arada bunlar. Arada da ben koptuklarını zannetmiyorum. İrtibat hep devam etti çünkü genel akış onu gösteriyor. Haim Nahum görünürde Fransızca mütercimi ve danışman olmakla beraber gerçekte gizli elçi. İngilizlerle bizimkiler arasında pazarlığı yürüten, haber getirip götüren gizli elçi. Ve elçiliği şöyle tahakkuk ediyor. Haim Nahum diyor ki daha Lozan'ın birinci dönemindeyiz, yani işte Aralık, Ocak aylarında. Yani İngilizlerin diyor burada sizden asıl almak istedikleri şey hilafetin ilgası sözü. Bir, iki, hemen bunun arkasından şeriatın da ilga edilip laik seküler bir sistemin siyasi, hukuki açıdan falan kurulması. Yani şunu ilave edeyim ben. Biz hilafeti kesinlikle vermeyiz, kıyamayız. on yedi Kasım'da Müslim Standart'da İsmet Paşa'nın işte biz gerekirse hilafet için kanımızın son damlasına kadar çarpışırız dediğine bakmayın. İsmet Paşa ve dahil olduğu üst düzey ekibin hilafete ve genel olarak İslam'a duymuş oldukları kin, nefret, düşmanlık İngiltere'yi yöneten mesela bir Lloyd George'un daha bir ay öncesine kadar başbakan, İslam'a duymuş olduğu kinden ve düşmanlıktan bir milim eksik değildi zaten. Ama pazarlık unsuru olarak kullanalım dediler. Yani ne diyorsunuz? Biz hilafetin kaldırılmasına zaten dünden razıyız. Siz hayır kaldırmayın deseniz bile biz zaten hilafetin düşmanıyız, bunu kaldırmanın derdindeyiz demediler de açıkça akılları sıra. Ha madem İngilizlerin böyle bir talebi var, biz de kendimizi ağırdan satalım. Sanki hilafeti çok destekliyoruz, çok seviyoruz, ondan katiyen vazgeçemeyiz gibi olalım. Karşılığında da işte kendi portföyümüzdeki tavizlerden acaba bazılarını kopartabilir miyiz falan. Yani tam batılı tabiriyle şark kurnazlığı.
Halbuki tarla çoktan sürüldüğü için İngilizler kim kimdir, gerçek niyeti nedir, ne yapar, ne yapmaz bunu zaten biliyorlar. Haim Nahum arkadaşlar bu konuda pazarlıkta aracılığı yaptı. İsmet Paşa'ya dedi ki hilafet kaldırılacak. O da sanki çok sıkı bir pazarlıktan sonra güç bela kabul etmiş gibi iyi peki dedi. Ama dedi İsmet Paşa, yani bu konuda benim peki demem yetmez. Asıl birinci adam Türkiye'de Mustafa Kemal. O da o sırada İzmir İktisat Kongresi'ni toplamak üzere. İzmir İktisat Kongresi'nden hemen önceki tarihlerde arkadaşlar, yani Ocak sonuna denk geliyoruz. Haim Nahum apar topar Türkiye'ye geldi. İzmir'de Mustafa Kemal'le gizli bir görüşme yaptı. O da hilafetin kaldırılması şartını kabul etti. Sonra görüşmeler sözüm ona inkıtağa uğradı. Aslında o göstermelik bir icraattı. İngilizler kendi işlerini bitirmişlerdi. Fransızlarla İtalyanların istedikleri kalmıştı geriye. Asıl o yüzden koptu. İsmet Paşa Türkiye'ye geri döndü. Eskişehir'de buluştular. O İstanbul'dan geliyor. Mustafa Kemal İzmir'den ve Ankara'ya kadar mesele tamamen netleştirildi, kotarıldı. Ankara'ya geldiklerinde aslında bizimkiler açısından ve konu hilafet olduğunda Lozan'la ilgili meseleye nokta konulmuş idi. Kazım Karabekir diyor ki hatıralarında, Lozan'dan henüz dönmüş olan İsmet Paşa ile oturduk, sohbet ediyoruz. Çünkü gençliklerinden çok samimi arkadaştırlar. E Kazım Karabekir gibi sağlam bir kaynak. Yani bu bunu nereden biliyor, nereden çıkartmış diyemeyeceğiniz. Zaten yalancıdır, güvenilmezdir, şahsiyetsizdir diyemeyeceğiniz her iki anlamda da çok sağlam bir kaynak. Diyor ki, şimdi aynen kitabından alıntı yapıyorum. O da İsmet Paşa'nın aynen ağzından çıkmış olan kelimeleri kaleme, kağıda dökmüş. Lozan'dan daha döndüğü ilk günlerde sohbet ederken İsmet bana dedi ki diyor, Müslüman olduklarından dolayı bugüne kadar, Müslüman olduğumuzdan dolayı bugüne kadar bağımsızlık bize verilmedi. Müslüman kalmaya devam ettiğimiz sürece de emperyalist devletlerin, bilhassa İngilizlerin kesinlikle aleyhimizde çalışmaya devam edeceklerini düşünüyorum. Bu durum bizim şimdi işte harple darple elde etmiş olduğumuz bağımsızlığımızı tekrardan kaybetmemize yol açar. Uzun uzun bunları söyledi. Sonuçta diyor Kazım Karabekir, sözü şurada bağladı. Hocaları toptan kaldırmamız lazım. Yani şimdi mesele bir kademe daha ileriye gitti arkadaşlar bu sözle. Sadece hilafeti kaldırmak değil plan.
Adım adım hocaları da toptan kaldırmak. Tam manasıyla gerçekleştirebildiler mi? Hayır. Ama takip eden yıllar içerisinde önemli ölçüde bunda da mesafe kat ettiler mi? Evet.